Merhaba merhaba, Melda Yücel TV'den merhaba. Bugün 18 Eylül 2025. Tek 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 geride bırakıyoruz. 2 Eylül'ü bilmiyorduk ama takvime, ajandaya girdi. 2 Eylül geride kaldı. 3 Eylül geride kaldı. Ondan sonra 11 Eylül geride kaldı. Sonra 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 17 Eylül Fed faiz kararı da geride kaldı. Önce Fed faiz indirimi beklendiği gibi geldi. 25 baz puanlık indirimle %4-4,25 aralığına çekti. Altında 3707 dolar görüldü. Rekor tazelendi. Gümüşte de gündüzki o satışlar toparlandı. Ama sonra Powell bir çıktı, bir çıktı, alaşağı etti. Ne dedi, ne oldu? Bundan sonra seri faiz indirimi var mı yok mu? Hepsi ve daha fazlasını sevgili Serdar Pazı ile konuşacağız. Ekonomist Serdar Pazı, Melda Yücel TV'de. Ayağına yüreğine sağlık. Hoş geldin.
Çok teşekkür ediyorum Melda. Selamlar. Ben de sana teşekkür ederim. Güzel davetin için. Dile getirdiğin gibi Fed'i ve piyasaların yansımasını bol bol konuşacağız.
Aynen. Ne dedi de böyle oldu? Yani şunu soracağım aslında ilk başta. Hani Powell, hani derler ya ipten aldı, tam tersi ipe götürdü gibi bir şey oldu. Altında, gümüşte, Bitcoin'de hatta, şimdi gerçi Bitcoin'de yükseliş var ama ABD borsalarında rotayı değiştirdi mi? Neydi bu keskin düşüşü, hani 3707'den döndürüşü getiren Powell'ın sözlerindeki o klik, o anahtar neydi? Bir de hani kar satışının bahanesi miydi? Merak ediyorum. Bundan sonra altın, gümüş beklentiler değişti mi yoksa?
Yok, beklentiler değişmedi. Kesinlikle onu söyleyebilirim. Yani Powell'ın açıklamaları sonrası yaşanan kısa süreli kalmaya namzet bir kar satışı olarak gözüküyor. Şimdi tabii piyasalarda hep beklentileri satın alıp gerçekleri satın almak gibi bir olgu vardır. Ve Fed'in de faiz indirimlerinde biraz daha gaza basacağı, yani daha hızlı seri faiz indirimlerine geçeceği zaten toplantıdan önce sıklıkla dile getirilmişti. Çoğu yatırım bankası tarafından, çoğu yabancı bakıldığı zaman kredi derecelenme kuruluşu vesaire tarafından. Bunun olduğunu, teyidinin görülmesi, işte beklentiyi aldık bu vakte kadar, şimdi gerçekleşmeyi satıyor şeklinde yorumlandı. Tabii diğer taraftan şunu da söylemek lazım. İşte Lisa Cook, Trump tarafından bir Fed üyesi kovulmaya çalışıldı. İşte mahkemeye gitti. Kovulmamayı garantiledi. Bu toplantıya katıldı. Bu toplantıya son olarak Trump tarafından atanarak katılan başka bir üye 50 baz puan indirim yönünde oy kullandı. Yani o Trump'ın işte biz Fed'de çoğunluğu ele geçiriyoruz vesaire tarzı söylemini de aslında çok yabana atmamak lazım. Yani bu şimdi Powell ve mevcut yönetim kurulu üyeleri tabii ki Mayıs ayına kadar devam edecek. Mayıs ayında en az iki üye daha değişecek. İşte arada Lisa Cook tarzı vesaire başka şeyler olmasa. Onların zaten gözetiminde çok daha seri faiz indirimleri gelecek. O yüzden yani biz Fed'in bu seneye ilişkin projeksiyonlarına bakıp bir değer biçiyoruz. Yoksa gelecek sene işte bir tane faiz indirimi düşünüyoruz demişler mesela. Yani Fed'in dediği şu, ben ortalamaları tabii yani üyelerin yaptığı ortalamaların bize anlatmak istediğini özetliyorum.
Bu senenin geri kalanında zaten iki toplantı var. İşte 50 baz puan faiz indirimi. Gelecek senenin bütününde 25 baz puan. Yani gelecek sene neredeyse faiz indirmeyeceğim diyor ama buna çok büyük bir önem atfetmemek lazım. Çünkü gelecek seneki Fed'de karar verecek üyeler başta Jerome Powell da olmayacak. Dolayısıyla farklı üyeler farklı, daha Trump'ın istediğine, Trump hükümetinin arzu ettiğine yakın bir şekilde olabilir. O yüzden biz hani bu yılın geri kalanında iki toplantı daha, iki faiz indirimi daha buraya odaklanıp uzak vadeye ilişkin çok fazla bir fiyatlama yapmamak lazım. Şimdi altın sen de dile getirdin. 3700'lerin üzerine çıkıp bir rekor tazeledi. İşte gümüş 42'leri aşıp bir böyle 45'ler tarihi zirveler falan olur mu diye düşündürdü bizlere. Tabii çok kısa sürede çok sert yükselişler sonrasında böyle ufak tefek toparlanmalar, işte aşırı alımların törpülenmesi, aşırı kaldıraç kullananların bir temizlenip piyasanın rahatlaması gibi gelişmeler olur, yaşanır. Ben de bunun olduğunu büyük ölçüde düşünüyorum. Hani altında 3600 seviyesi bence önemli. Gümüşte de keza 41 seviyesi. Dolar ons bazında tabii bunları söylüyorum. Bunlar önemli. Bunların üzerinde kalındıkça yukarılara doğru hareket devam edebilir. Çünkü altın sadece tabii Fed faiz indirecek diye düşmüyor. Yani bir dolara olan güvensizlik. Yani Amerika inanılmaz şekilde borçlanıyor. Borçlanmaya devam etmesi lazım. Bütçe açıklarını toparlaması adına. Artık uzak doğudan öyle bir talep yok. Çin 9 aydır kesintisiz rezervini arttırıyor. %7'ye geldi Çin'in toplam rezervinde altının payı. Bunun devam edeceğini öngörmek çok zor değil. Bunun olduğu, yaşandığı yerde altında kar satışlarının sınırlı, yukarı hareketlerin daha uzun soluklu olma ihtimali fazla. Yani elimde dolarım var ne yapayım diye düşünen insan hani bir miktar toplam portföyün de riskini belirli seviyeye indirmek adına altına yer verebilir diye düşünüyorum.
Evet, söylediğin önemli aslında, altına yer verebilir. Yani hala bu seviyeden alınabilir. Bu düşüşte alım fırsatı olarak kullanılabilir şeklinde mi alsın? Diyorsun ki ons altında 3600 dolar, gümüşte 41 dolar seviyesi kritik, aşağı yukarı hareketlerde o zaman buna bakmak lazım.
Doğru.
Yani dediğim gibi uzun vadeciler, hani kısa vade dalgalanma olabilir, işte böyle fırsata çevrilebilir ama bu seviyeden de alınır mı çıkıyor bu sözünden?
Evet. Evet, yani pozisyon korunabilir. İşte hiç yoksa alım yapılabilir. Yani toplam tabii ki hani işiniz gücünüz bu değilse, yani sabah akşam altın ya da gümüş ya da değerli maden trade etmiyorsanız hani toplam portföyde böyle %10, %20 civarı bir hani ağırlık makuldür. Bu çünkü hani işte sistemik risklere, hatta sistem dışı risklere, doğa olaylarına vesaire karşı, çoğu öngöremediğimiz şeye karşı ki işte son 5 yılda da gördük yani neler neler oldu. İşte Covid oldu, Ukrayna-Rusya savaşı oldu, İsrail Amerika ile beraber İran'ı bombaladı vesaire. Yani bunlar kolay kolay öngörülebilecek şeyler değildi 4-5 sene öncesine geri dönsek. Bu tarz olabilecek şeyler de işte sermaye piyasalarının alabileceği darbelere, işte tahvil tarafında yaşanabilecek gelişmelere karşı bir emniyet sübabı, bir sigorta poliçesi gibi. Hani o bakıldığı zaman hani çok böyle inanılmaz sevindirmez ama üzmez de ve sizi hani belirli bir belki işte yastığa kafanızı daha rahat koymanıza neden olur. Tabii Türk yatırımcısı altını çok seviyor yani farklı nedenlerle, işte faiz hassasiyeti, ondan sonra işte kağıt paraya güven duyulmaması vesaire gibi bir sürü farklı neden var. Ve özellikle hani içeride yatırımcının ya da hane halkının halen daha böyle yüksek miktarda harcamaya devam etmesinin bir servet etkisi üzerinden kaynaklandığı yönde görüşler de var. O yüzden hani zaten hani biz ne de dersek diyelim hani altın her zaman Türk yatırımcısının portföyünde önemli bir yer tutmuştur.
Evet. Bunlar önemliydi. Asıl mevzu da doların itibarının düşmesi diyorsun değil mi?
Doğru.
Bunu anlıyorum.
Evet.
Şimdi hemen içeriye dönersek bu bizi nasıl etkiler? Yani çünkü gelişmekte olan ülkeler için iyi haber, hani amiral faiz indiriyorsa küçüklere gidilir ki yüksek kazanç olsun. Burada nasıl görmek lazım? Şunu da söyleyeyim. Deutsche Bank 2026 için ons altın tahmini 3700 dolardan 4000'e, gümüşte de 40 dolardan 45 dolar yükseltti. Hani Fed ve Powell öncesiydi ama uzun vadeli bakılıyor zaten. Hani kısa vade değil. 2026'ya da ne kaldı? 3 ay sonrası. Hani 2026'nın başı sonu o ayrı. Şuna geleceğim. Bizi nasıl etkiler mevzusundan. Çünkü bir anlamda para girişi dediğimizde bizim siyaset gölgesiyle hani diğer ülkeler muadillerimiz coşarken biz düştük. Sonra ertelemeyle de bir anda bir hani doğru bahar mı, yalancı bahar mı, gerçek bahar mı onu soracağım. Yani erteleme de bütün riskler ertelendi mi?
Pastırma yazı.
Hani kardeşim dedir ya, bu kadar mıydı? Bir erteleme haberi bu kadar pozitif fiyatlanıyor. Nereye kadar borsadaki bu pozitiflik? Gerçi dün biraz satıcılı seyir vardı ama yine siyasete de duyarlıydı haberlere. Uzun lafın kısası, bugün de şimdi artıda görüyorum. Saat 10.24, 11.238'lerde benim aplikasyon geliyor gerçi ama sordum.
Evet. Doğru. Doğru.
Ertelemeyle tüm risklerde borsada ertelendi mi? Nereye kadar gider yani bu coşku? 24'üne kadar mı? Bir diğer davaya kadar mı?
Evet. Yani işte gülüyoruz ama hani gülüyoruz ağlanacak halimize gibi bir durum. Çünkü gerçekten hani işte yargıya intikal etmiş bir konu hakkında tabii çok detaylı yorum yapmak istemiyorum ama yani kişisel düşüncem sermaye piyasalarında şu an hiçbirimizin, hiç kimsenin hani tam olarak ne olduğuna ilişkin ya da ne olabileceğine ilişkin kesin bir fikri yok.
Tabii.
Yani elimizdeki donelerle işte böyle karanlıkta Yolumuzu bulmaya, çok fazla bir yere takılmamaya, düşmemeye çalışıyoruz. Şimdi Haziran ayında yaşanan davanın Eylül'e ertelenmesi bir coşku yaratmıştı piyasada. Şimdi onun bir minik benzerini görüyoruz ama tabii o zaman hani 3 aylık bir ertelemeden söz ediyorduk. Şimdi Ekim ayının sonlarına doğru hem de Para Politikası Kurulu'nun faiz kararıyla neredeyse aynı güne denk getirilen bir erteleme var. O ertelemeden sonra işte arada CHP'de kurultay olacak. O kurultayda seçilen insanların hukuki statüsü ne olacak? Delegeler istediği için farklı deniyor falan. Yani bunu ben hakikaten sermaye piyasası profesörlerinin hani böyle bir yazgısı vardır. Kısa süreliğine hani normalde işte bir değil mi hukukçu kaç yılda yetişiyor, üniversiteyi bitiriyor, staj yapıyor, avukatlık yapıyor vesaire. Hani onun yapabileceği yoruma yakın bir yorum yapmaya ya da hani onun anlayabileceği gibi anlamaya çalışmak gibi. Yani bu işte Ukrayna-Rusya savaşında herkes işte dış güvenlik konusunda uzman olmaya çalışır. İşte ne bileyim Çin konusunda gayrimenkulle ilişkin herkes böyle bir yorum yapmaya çalışır ama tabii yani insanın anlayabileceği de sınırlı. Yani bir insan her şeyi bilemez, her şeyi biliyorum diyenden zaten koşarak uzaklaşacaksın. O yüzden şu an bir geçici rahatlama var ama bu rahatlamanın da vadesi çok sınırlı. Yani yaz aylarındaki gibi uzun değil. Ama tabii hani borsayı biz şimdi TL bazında bakıyoruz, konuşuyoruz. TL bazında hani borsa yükselir. Borsada TL bazında her geri çekimi alım fırsatıdır ama hani neye rağmen, neye karşı, neye yarışıyorsun? Yani bir akıntıya karşı yüzüyorsan akıntının hızından hızlı yüzmen lazım ki bir ileri gidebilesin. Şimdi akıntı da bu tarafa doğru faiz indirimlerine vesaire rağmen hala hızlı. Yani stopaj vesaire kabul ediyorum ama %3'e yakın, 3'ün biraz altında hala bir getiri var. Yani işte yılın şimdi Eylül ayını yarıladık değil mi? 3,5 ay var. İşte kalan 3,5 ayda kabaca hesaplıyorum. %10 ve üzeri bir zaten sen faizle kazanabiliyorsun. Yani endeks şimdi 11.200 olsun. %10 üzerine koyuyorum bunun. İşte 12.500'ler olsun. Yani onun oraya kadar bir harekette zaten hani çok görece bir şey kazanmıyorsun ya da borsa yükseldi diye çok sevinmemelisin. Ha, senin aldığın hisse, senin yatırım yaptığın sektör ekstra hareket etmiştir falan. Ona bir şey diyemem tabii. Borsa yerinde sayarken 10'a katlayan, 5'e katlayan hisse senetleri de var. Hani o ayrı bir uzmanlık işi. Ama yani TL bazında borsa hani yükseliyor, rekor kırıyor diye çok buna bir özel önem atfetmemek lazım. Hani borsa bir sene önce de kabaca buralardaydı TL bazında. O bir senede para piyasası fonunda ne bileyim mevduatta falan kalanlar ne kazandı ya da işte gümüşe altına farklı mecralara yatırım yapanlar ne kazandı. O yüzden hani Borsa İstanbul'da ben hani büyük geri çekilme olur, İşte buradan satın çıkın vesaire tarzı bir şey demeyi doğru bulmam ama TL bazında şunu kazandım diye de çok övünmemek gerekiyor. Sen alternatif yatırım araçlarına görece ne yaptın? Hani toplam varlığını, servetini ya da portföyünü onlara görece nereye taşıdın? Yani dolar bazında nereye taşıdın? Ya da işte altın alsaydım Görece şuradaydım falan gibi. Bu kıyaslamaları yapabiliyor olmak lazım. Yoksa TL bazında yukarı gideceği işte bence aşikar. İşte kabaca dediğim gibi %10 faiz farkı 12.500 ve üzerinde bir hani yıl sonu endekste ha demek ki evet biraz burada bir potansiyel vardı, bunu değerlendirdik, iyi oldu diyebilirsin. Endeks için yani yıl sonuna dair böyle 14.000'ler gibi seviyeler konuşuluyordu. Tabii bu zaman azaldıkça o hedeflerin biraz daha ayağının yere sağlam basması lazım. Şimdi bu 24 Ekim'e kadar hani endeksten çok büyük bir coşku da beklememek lazım. Yani işte 12.500 gibi bir çizdim diye düşünüyorum. Hani olup olabilecekleri. Onun ötesinde hani yabancı yatırımcının bize böyle bir farklı hızda para getirmesi, bir not arttırımı falan gibi hani şu an çok denklemin içinde olmayan, denklemin içinde olmadığı için de hani yaşanırsa ekstra fiyatlanacak gelişmelere ihtiyaç var. Ama hani 24 Ekim'e kadar çok bunların olabileceğini düşünmüyorum.
Şöyle dedin değil mi? Tam söylediğini spota yazıyorum. 24 Ekim'e kadar borsada çok da büyük coşku beklememek lazım dedin.
Evet, doğru.
Hep bu muhtemel o ki olacağı bu ekstra pozitif bir haber gelmezse ki hani o arada başka bir siyasi gelişme olur mu olmaz mı onu da bilmiyoruz yani. O da ayrı bir mevzu.
Bilemiyoruz tabii ki. Tabii ki.
Aynen bilemeyiz. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim arada. ING dolar tahminini büyüttü uluslararası rapor. Bir ay sonrası için 42 dedi. Gerçi hani şu anda bakıyorum burada da bir 41-34'leri görmüş. Tarihi zirveler ya da yakın diyeyim. 3 ayda 44 lira olur diyor.
Evet.
6 ayda 46-70, bir yıl sonra da 50-80'lere gelir diyor. Hani bir klasik sorumuz vardır ya, bir atak bekler misin beklemez misin noktasında. Burada merkezin tavrı ve rezervleri kullanma şekli ortada. Bir de bu arada Türkiye'nin risk primi 241,5 baz puanla 5,5 yılın en düşüğünde.
Evet.
Yani böyle bir profil var. Ama ben diyorum ki dolarda atak bekler misin? <laughs> Hani ikisi de aynı ülkede.
Evet. Yok beklemem. Hani aslında ING'nin raporu ile şey çok farklı değil. Yani farklı yatırım konusu olmasına rağmen hani altın gümüşe dair Deutsche'nin raporuyla da çok farklı değil. Yani genelde yabancı yatırım bankaları yazdıkları raporlarda biraz daha reaktif bir söylemde, bir tahminde bulunuyorlar. Yani proaktif piyasanın önünden giden, yani işte 2024'ün başında mesela işte kabaca 1,5-2 sene önce altın mesela 2000 dolar onstu. İşte 2000 dolar onsken altın 3500 olur, 4000 olur diye bir rapor görmüyorduk değil mi? O yükseliş yaşandıktan sonra o rakamlar geliyor. Şimdi işte bu dövize ilişkin yapılan tahminde de büyük olasılıkla faiz farklarını üzere koyarak, yani swap Denk gelen nokta neresidir? Başa baş nokta. Oraya yönelik yapılan tahminler. Yani bunlardan bir çok içerik devşirmek, yani işte böyle öngörmüş falan diye bir şey düşünmeye çalışmak çok bence makul değil. Çünkü bu dediğim gibi piyasanın reaksiyonuna yönelik verilen reaktif bir rapor. Kur tarafında tabii çok fazla beklenti var. Yani özellikle uzun zamandan beri enflasyonun altında kalan, işte reel olarak değer kazanan bir Türk lirası var. Ama bu hani reel olarak değer kazanan Türk lirası bu dezenflasyon programının hani elinde avucunda kalan neredeyse tek konu. Yani zaten kur böyle yerinde saydığı için neredeyse, yani enflasyonun altında gittiği için çok fazla biz döviz hareketi kaynaklı enflasyon görmüyoruz ve enflasyon işte %2'lerde falan aylık bir tempoda gidebiliyor. O yüzden bunu savunmak da büyük ölçüde Merkez Bankası'nın elinde. Yani Merkez Bankası zaten işte o 2018'de işte 2013'te falan yaşanan hani kur hareketlerini düşünelim, değerlendirelim ya da 2021'de işte epistemolojik kopuş öncesi yaşanan hareketleri değerlendirelim. 8'den 18'e birkaç ayda gitmesi. Şimdi oralardaki swap limitleri, yani bir yabancı kurum kurda filan bir hareket yapması için Türk lirası verip dolar alması lazım. Yani Türk lirası yoksa elinde dolar alamaz Türk lirasına karşı. O Türk lirasının elinde ne kadar olduğunu da kabaca belirleyebilecek olan Merkez Bankası işte yurt dışı bankalarla swap limitlerini vesaire belirli noktalara getirip zaten orada çerçeveyi çizdi. Yani çok fazla o kur hareketini yaratacak. Yani şimdi tsunami olması için hani derin deniz olması lazım. Yani derin deniz yoksa sen işte hani bir değil mi Marmara Denizi'nde ya da bir işte akarsuda filan çok büyük öyle yani okyanuslardaki gibi tsunami yaratamazsın. O yüzden elinde zaten rekor miktarda bir brüt rezerv var. Net rezervin çok yüksek olmadığı ve hani daha yüksek olması gerektiği görüşlerine ben çok katılmıyorum. Çünkü işte yakın geçmişte de gördüğümüz gibi brüt rezervi büyük ölçüde kullanmaktan imtina etmeyen, hani benim elimdeki brüt rezerv benimdir, kullanmam adına benimdir şeklinde bir yaklaşım var. O yüzden bunun olduğu yerde kurdan çok büyük bir hareket beklememek gerekiyor. En azından yıl sonuna kadar olan çerçevede. Ama dediğim gibi yani içerideki siyasi haber akışı vesaire çok farklı yerlere evrilir. Onu o zaman konuşuruz ama sen de dile getirdin. Türkiye'nin 5 yıllık CDS risk priminin 240'lara neredeyse gerilediği, son yılların en düşük seviyesine geldiği, işte bizim bankaların varlık fonunun işte hazine müsteşarlığının çıkardığı Eurobondlara böyle işte 3-5 kat talep geldiği bir yerde hani kur büyük hareket yapacak öncesi gelişmeler değil bunlar. O yüzden yani müzik devam ettikçe işte dansı sürdürmek lazım. Müzik devam ederken sandalyede oturursan partiyi kaçırırsın diyerek istersen biraz mizahı da kullanarak özetlemiş olayım.
Tamam. Aynen. Özel sektörün yurt dışı kredi borcu da Temmuz'da 2,5 milyar dolar artışla 199,3 milyar dolar oldu.
Evet.
Bunun da notunu iletmiş olayım. Risk primini söyledik. Kredi kartı faizleri dediğimizde orada merkezin indirime gittiğini de bu arada söylemiş olayım. 25 baz puanlık bir düşüş. Aktif faizler 4.50, gecikme faizi de 4.80. Şöyle bir hızlıca toparlayacak olursak senin bir şeyin vardır ya hesaplama, TL mevduat faizinde şu kadar, burada bu kadar. Hala TL mevduat faizine bir güvenli liman demek istemiyorum da hani park edilmesi mantıklı mıdır bu sene sonuna kadar? Ne dersin son bu değerlendirmeyle?
Yani TL mevduat faizinde kalarak kimse zengin olmaz. TL mevduat faizinde kalarak servet yapamazsın ya da elindeki paranın alım gücünü koruyamazsın. Çünkü TÜİK tarafından açıklanan resmi enflasyon rakamına göre işte şöyle reel faiz var filan diye uzmanlar çıkıyor. Televizyonlarda konuşuyor ama senin hani yaşadığın, senin hissettiğin, senin cebine dokunan pazara gittiğin zaman, çocuğunu okula yazdırdığın zaman ya da kaydını yenilediğin zaman, işte bir hastaneye gidip bir sağlık hizmeti vesaire aldığın zaman hani senin cebine dokunan ne o? Bakıldığında TL mevduatta elde edebileceğin faizden kesinlikle yukarıda. O yüzden ama hani en böyle risksiz, hani kendini koruyabileceğin mecra orası. Yani şimdi bir portföy yapmak, oluşturmak, onu takip etmek vesaire herkesin harcadığı, yani yatırım fonları aracılığıyla işte mutlak getiri kovalayan vesaire fonlar aracılığıyla belki bir miktar olur ama dediğim gibi yani bir miktar işte altın, işte bir miktar bakıldığında hisse senedi vesaire içeren fonlar. Tabii ki mevduatta bir miktar pay vermek lazım ama yıl sonuna kadar hani %10 senin gidip işte alacağın ne bileyim et, süt, yumurta, işte çocuğun kırtasiye masrafı, işte arabanın servis bakımı vesaire, hani buradaki fiyat artışını çıkartır mı? Çıkartamaz kesinlikle.
Evet, böyle bir gerçek var. Bakalım süreç nasıl işleyecek. Bugün için çok teşekkürler sevgili Serdar Pazı. Powell sonrası ne oluyor dediğimizde sen diyorsun ki faiz indirimine devam edecek. Zaten görev süresinde Mayıs'ta bitiyor. Marin de gösterdi ki yani Trump'ın atadığı üye gelecekte faiz indirimi ya da Trump'ın Fed'in bağımsızlığı ne kadar tartışılsa da bu o süreç gelecek gibi duruyor.
Evet.
Çok teşekkürler bir kez daha Ekonomist Serdar Pazı, Melda Yücel TV'de izleyicilerimize de abone olmayı unutmayın efendim.
Teşekkür ederim.
Hep onu söylüyorum, bu hayatta ücretsiz olan ne var ki? Çok sevgiler <laughs> diyeyim. Gülelim yani, yapacak bir şey yok. Umudu yukarıda tutacağız ve olayları gülümseyerek karşılayacağız.
Evet.
Yoksa ruh sağlığımız ya da beden sağlığımız etkilenebilir. Her türlü içeriden dışarıdan yansıyan habere karşı.
Muhakkak.
Çok teşekkürler bir kez daha iyi haberlere.